Herkese selamlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Zooba'da e, oyuna yeni gelen Skippy'nin görmüş olduğunuz gibi bir havuç kostüm var arkadaşlar. Bunun üzerine duracağız ve birkaç maç girip videomuzun sonuna geleceğiz. E, bu kostüm nasıl çıktı şöyle anlatayım hemen. E, birkaç gün önce bir etkinlik vardı arkadaşlar. Açtığınız büyük küçük demeden her kasadan bu kostümü alma şansınızı yakalayacağınız bir etkinlik vardı. İsmini hatırlamıyorum. Paskalya etkinliği olarak mı getirdiler, özel etkinlik olarak mı getirdiler? Tam da hakim değildim. E, kostüm şu şekilde gençler. Açtığınız dediğim gibi her kasadan e, bu kostümün çıkma şansı vardı ve bana da çıktı. Ben de o yüzden bugün yabani havuç Skippy kostümüyle e, bu videoyu çekiyorum sizlerin huzurunda. Bir de şöyle havuç emojisi var. Onu da çıkardım kasadan Skippy'nin kostümüyle beraber. Bunları oyun içinde bakacağız nasıl duruyor. İyi mi duruyor, kötü mü duruyor? Kullanılabilir bir kostüm mü? Şu şekilde tekrardan bir çevireyim. Evet, bu kostümle birkaç maç gireceğiz. Haydi o zaman bakalım. Tekli standart mod varmış. Onunla girelim arkadaşlar. Güzel de konuşacağımız birkaç tane konu var. O yüzden videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Haydi hep beraber ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımız direkt başladı. Şu şekilde bir tane koruma bulursam canımı güvence altına almış olacağım. Evet, şurada bir koruma var. Şişme kasla taktım Skippy'ye.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Canı çok az biliyorsunuz.
Years in this lane, there's no stopping this flame.
O yüzden fazla fazla kill almam lazım ki sağlığım şu iki kareden üç kare olsun.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Evet arkadaşlar, ana menüde konuşacağımız konular var dedik.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Lan ben de yaya basıyorum yay var gibisinden ya. Birazdan bu konuları konuşacağız ama önce şu Skippy'nin kostümüne bakalım.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Şu adamı yakalayabilir miyiz?
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Evet, bir akıllı sensin. O dük geliyor.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Tuttursa iş yapabilirdi ama tutturamadı.
I build tall, never capped in space.
Şimdi gençler, önce bir kostümden başlayayım.
I won't stop till I hear him say.
Yani şu şekilde arkadan bakınca tam avuç. Yani bildiğiniz avuç. Bu şekilde bakınca çok da bir şey değil. Çok da bir şeye benzemiyor. Şöyle de bir emojimiz var. Yani güzel bir kostüm değil. Şaşalı bir kostüm değil. üç D bir kostüm değil. Olmasa da olur diyeceğiniz tarzdan bir kostüm. Ama en kötü kostüm bile alınmaya değerdir bana göre.
six A M and I'm up again.
Çünkü hem beleş bir kere,
I got tired eyes, need a cup of blend. That's right.
hem de bakınca bende de bu kostüm var diyebileceğiniz tarzdan bir e, oyun oynuyorum ben.
In the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines.
Oha lan, ne oldu? Nasıl girdim içeri?
And I'm through passing time.
Evet, bunu da öldürdük.
I choose stacking dimes, you snooze half the time while I move passing by.
Şu an bir tık da şuraya fokusum. Kusura bakmayın, çok da hakim değilim.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Tamam, onu da öldürdük.
I withdraw on the things I make. I turn Into flawless traits. I build tall, never capped in space.
Skippy'yi çok oynamayı sevmiyorum. Canı falan gerçekten çok az. Yani on bir level bile bizi madara etmeye yetiyor bazen. Evet, yedi kilo ulaştık. Maksimum büyü-, büyümedeyiz ve kostümü bu şekilde daha net görebiliyoruz. Evet, şurada da bir Jade vardı. Evet, kostüm kısacası bu şekilde arkadaşlar. Başta şunu söylemeliyim ki birkaç video önce size hatırlarsanız sormuştum. Gençler, videoların dakikası uzun mu olsun, aynı şekilde mi kalsın, daha mı kısa olsun? Yani girdiğimiz maç biliyorsunuz üç. Bunu dört mü yapalım, iki mi, ikiye mi çekelim veyahut da beşe mi uzatalım diye size bir soru sormuştum. Herkes abi ne saçmalıyorsun, senin uzun videolarını seviyoruz, kısa video yapma, biz izlerken doyamıyoruz izlemelere, sen kısa videodan bahsediyorsun diye bir geri dönüş yaptınız. Gerçekten beklemiyordum yani videolarımdan sıkılıyorsunuz diye düşünüyordum şahsen ama böyle bir tepkiyle karşılaşacağımı hiç beklemiyordum. O yüzden ben de e, artık dört maç girmeye karar verdim. Hatta dilerseniz şu an şurada bu videoyu durdurun ve yazın. Bu dakikayı etiketleyin. Kaç maç gireceğimize siz karar verin. Atıyorum ortalama beş maç derse beş maç, altı maç derse altı maç. Bu şekilde de hem videolarımız uzun olur arkadaşlar hem de siz de daha fazla izlemiş olursunuz. Horus bayağı vurdu. Ona vur kaç yapacağım. Evet. Evet, konuşmak istediğim ilk konu buydu. Videoların uzunluk dakikası ve kaç maç atmamı istemeniz. O yüzden dediğim dakikada durdurun ve yazın gençler. Ee, ikinci maçta da konuşacağımız güzel şeyler var ama ilk maçımız bu kadardı. on iki kill'le tamamladık ve görüyorsunuz e, Zafer tablosunda da kostümümüz bu şekilde gözüküyor. Yani burada bone takmış gibi duruyor. Arkadan tam havuca benziyor karakter. Evet, kostüm hakkında da yorumlarımız buydu. Şimdi ikinci maçımıza geçebiliriz. Neredeyiz abi? Iglo'nun oradayız. Hemen sola doğru koşturmam lazım. Korumalar orada. Nix zaten çıkıp gelecek. Şu bombayı alacaktır. O gelene kadar ben de şu canları toplamam lazım. O kaçar, onu yakalayamayız ama şu korumayı kesebiliriz. O altın yayı aldı. Şunu da alacaktır. Lan oğlum çok tilt oynuyor ya. Aha, sağlığı da aldı.
Evet, yine şarj bildiğimiz gibi. Hadi yakalayabilirim seni. Çok güzel. Tam ucundan yakaladık gençler. Hem altın yayımızı aldık hem de pompalımızı alacağız. Orada başka bir Nix daha var. Kutucu. Evet. Aslında değinmek istediğim konu da tam olarak buydu arkadaşlar. Oy oy oy. Bir dakika kanka. Ee, son zamanlarda haklı olarak gördüğüm birkaç yorum var. Abi işte e, yüksek seviyesin, kupan düşük olduğu için küçük seviyeleri kesiyorsun. Bu da bizi çok e, memnun etmiyor. Kesinlikle haklısınız. Kesinlikle haklısınız. E, ben de o yüzden artık bu son olsun gençler. Çekeceğim her karakter minimum minimum tekrar tekrar söylüyorum. Hatamı kabul ettiğim için. E, bin dört yüz kupada olacak. Yani karşımıza artık böyle on ikiler on üçler değil de en kötü on beşler on altılar. Zaten yeni bir eşleştirme sistemi gelmiş. Daha az önce haberlerde okudum Zooba'nın haberler kısmında. E, o eşleştirme sisteminde de nasıl olacak onu da merak ediyorum. Mesela şu an benim e, bunda bin yüz kupa mı bin iki yüz kupa mı ne var? Bu arada internet yine sıkıntı yaratıyor oyunda. Ama görmüş olduğunuz gibi az önce yukarıda on beş seviye bin X gördük. Yani oyunun eşleştirme sistemi farklı. Ben ne kadar beş yüz kupayla da girsem e, bir bakıyorsunuz adamlar on altı gelebiliyor. Veyahut da ne kadar bin sekiz yüzde girsem e, bir bakıyorsunuz on level de gelebiliyor. Ama dediğim gibi bu saatten sonra biraz aksiyonlu maçlar olmasını istediğim için de karakterlerimizin kupalarını kasıp öyle videolar çekmeyi düşünüyorum. O bana atlayacak zaten. Baksanıza. Evet, o sağlığı ona vermemem lazım. Hatta ben alabilir miyim? Evet, ben aldım. Nix tamam, onu oyalar. Onu da öldürdük. Bu kim?
Evet, ikinci maçımızda galibiyetle noktaladık. Yine de güzel rakipler vardı. on dörtler on beşler vardı. Onların arasından gerçekten güzel bir şekilde çıkıp ikinci maçımızda noktaladık arkadaşlar. Dilerseniz üçüncü savaşa geçelim. Evet, üçüncü maçımızda başladı. Bu sefer şöyle mağaraya doğru gitmek istiyorum. Hem orada bir tane koruma var hem de güzel bir silah vereceğini düşünerekten. Hop kardeşim, ben gideceğim ilk önce. Sen onu al. Lan var ya, bir yandan koruma vurdu, bir yandan Henry vurdu. Araya gidiyorduk valla. Güzel oldu. Böyle bir yandan sohbet etmeyi, bir yandan da oyun oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Hem güzel muhabbet etmiş oluyoruz, hem de oyunumuzu çıkarıyoruz. Evet, bilerek yakalandım ki tekrar saldırsın. İki sağlığımızdaydı, görüyorsunuz. Şimdi yanına zıplamayacağım, pençesi var. Evet, kalan canı görüyorsunuz. Skippy oynuyorsanız bunlara aşırı dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Yani sağlığınız çok az, hasarınız çok az. O yüzden nerede, ne zaman, hangi hamle yapmayı çok iyi öğrenmiş olmanız lazım ki Skippy'yi hatmedesiniz. Yani ben bile çok zorlandığım bir karakter Skippy. Çünkü canı çok az. iki küp can ne abi on beş seviyede. Ee, ne bileyim, çok güzel bir aktife sahip değil bence. Yani zıplıyor mutluyor eyvallah da. Of, çok güzel öldürdük. Zıplıyor falan güzel ama ee, bir zaman sonra zıplaması da kesilince sizin arkanızdaki adam her türlü peşinize düşüyor. Mesela bir Nix'ten kaçamaz, bir Mol'den kaçamaz. Onu da öldürdük. Çok güzel. Evet, şarjda bir yandan mücadele ediyorum. Ah be, takıldık duvara. Evet, bunu da öldürdük. Yani dediğim gibi Skippy çok çok zor. O yüzden iki seviye, üç seviye bile görseniz, bir sağlığınız bile olsa o sağlığa güvenip o adama hareket etmeyin arkadaşlar. Adam size iki tane vursa zaten direkt o elinizdeki sağlığı alır. Üçüncü vuruşunda canınızın yarısını alır. Aktifi mesela Jade'dir. Bir pençe atar, canınızı alır. Yani o yüzden çok da karakterinize hard bir şekilde güvenerekten e, adamın üzerine hücum etmeyin. Bu adamın mesela iki sağlığı var. Yerdeki sağlığı almıyor. Ben elimdeki efsanevi yaya güveniyorum. Çok da yakına sokmuyorum fark etmiş olduğunuz gibi. Çünkü içgüdüm var.
Yani görüyorsunuz adam on bir seviye falandı. Kalan canımıza bakın. O da yedi kill alıp şişmemize rağmen he. Yani maksimum seviyede büyümemize rağmen kalan can. O yüzden karaktere çok da güvenip e, farklı karakterlere hücum yapmanızı önermiyorum. Hangi karakterler? Jade, Bruce, Buck, yakın dövüş ve tank karakterleri sakın Skippy ile yakın dövüş girmeyin gençler. Yani şöyle vuracaksınız, kaçacaksınız. Vur kaç karakter zaten. At abi bombayı, çık. At pompalıyı, çık. Pompalıyı vurmanıza gerek yok. Bakarsınız adam sizi kovalıyor. Vurursunuz, o zaman çıkarsınız. Yani yanına gidip de şöyle vurmanıza gerek yok. Bomba atıp kaçarsınız. Zaten o adam sizden kaçar sizi yakalayamayacağı için. Sonra fake atıp size arkasına dönüp saldırmaya geçince vurup yine kaçarsınız. Bu şekilde adamın yavaş yavaş eritirsiniz gençler. Şu an sağlığım çok düşük olduğunu sanıp benim üzerime oynayacaktır beni gören herkes. Bakın size bahsettiğim olay bu. Canınız az gibi gözükür. Geri çıkar, vurup kaçarsınız. Bakın görüyorsunuz her yerde bir pusucu var. Hepsi bana oynayacaktır onların. Evet, aynı bu şekil. Sağlığı almıyoruz. Sağlığı almak yerine direkt adamın canını alabiliriz. Evet, üçüncü maçımız da bu şekildeydi. Şimdi hemen dördüncü maçımıza geçelim. Dördüncü maçta neler bekliyor gerçekten merak ediyorum. Skippy de zor karakter olduğu için e, V S'ler de bir hayli o kadar beni zorluyor. Haydi son maçımıza geçelim. Evet, son maçımız başlıyor arkadaşlar. Şimdi bu videoda neler konuştuk? Şöyle bir toparlayayım ki aklınızda bir soru işareti kalmasın. Ee, ilk savaşta size bir dakika verdim. O dakikayı etiketleyip bu saatten sonra kaç savaş girmemi istediğinizi yazacaksınız ki ben de sizlerin fikrine göre bu saatten sonra o kadar savaş gireceğim. Abi yedi savaş gir, yedi savaş. Yani ortalamayı alacağım. Herkes beş diyorsa beş gireceğim, üç diyorsa üç gireceğim, yedi diyorsa yedi gireceğim. Alamadık sağlığı. Ee, ikinci konumuzsa size bir söz verdim. Bu saatten sonra videosunu çektiğim karakterler herhangi bir sıkıntı olmazsa minimum bin dört yüz kupa olacak ki daha böyle çekişmeli maçlar olsun. Daha seyir zevki yüksek maçlar olsun. Ee, sıkıntılı rakipler gelsin ki biz de gerçekten zorlanabilelim. Ee, onun yanı sıra canlı yayınlara çok kısa bir süre sonra başlayacağım. Çünkü şu an canlı yayınlar hakkında pek de bir bilgim yok. Arka planda işte birkaç yayın denemesi yapacağım. Sonra sizlerle canlı yayında buluşacağız, oynayacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. E, canlı yayınlar kanalın büyümesine de güzel bir etki sunacaktır diye düşünüyorum.
Hop onu da aldık, tamam. Aklımda çok da güzel konseptler var. Bakın e, yine söyledim mi bilmiyorum ama motivasyon videoları gelecek. Çünkü gerçekten yani siz bile e, yorumlar kısmına inip baktığınızda herkes diyor ki abi eşleştirme sistemi, eşleştirme sistemi çok kötü. İşte ne bileyim üç leveliz, beş leveliz, on beşler geliyor, yirmiler geliyor, on sekizler geliyor. Yani ben de sizin yolunuzdan ilk geçen oyuncu olaraktan sizlerin neler çektiğini biliyorum. Ee, şu anda zaten yeni bir eşleştirme sistemi getirmişler. Nasıl olacak bilmiyorum ama hayata geçti mi geçmedi mi yeni geldi zaten haber. Haberler kısmında, Zooba'nın haberler kısmında. Bakalım güzel şeyler yapmayı düşünüyorlar. Oyun gelişiyor. Gerçekten gelişiyor. Oyun öyle böyle değil. İnşallah herkes bir an önce istediği seviyelere ulaşır. Keyfini alır oyunun. Güzel de bir motivasyon videosu. Yeni videolar. Çok güzel videolar çekeceğim. Yani o motivasyon videosunu kaçırmayın bir kere. O videoyu izleyecek adam hem kendine güveni artacak, hem oyuna olan isteği daha fazla artacak. Kendini geliştirmesine daha fazla inanacak. Bu şekilde etkilerini illaki görür. Yani bana kimse motivasyon videosu çekmedi. Bana kimse e, karakter nasıl oynanır diye göstermedi. Ben hep e, zamanımı vere vere, kaybede kaybede, deneye yanıla kendim öğrenmeye çalıştım. O gelecektir zaten. Size bahsettiğim olay bu arkadaşlar. Vurup kaçın. Size geliyorsa vurup kaçın. Çok da girmeyin. O da şu an savunmayı geçti. Savunma ise savunma. Dediğim gibi Skippy'nin canı az. Şöyle fake atabiliriz. Sağlığımın az olduğunu düşünüyor. O yüzden vur kaç yaparaktan can çekeceğim. Tamam. O ona gidecektir. Bana gelmez o. Çünkü Jade'in de sağlığı yok. O Fuzi öldürdü. Bakın mesela en basit arkadaşlar. Az önce bana bayrak çeken adam şu an bana saldırıyor. Çünkü canımın az olduğunu düşünüyor. Jade'e bakın şimdi. Köpek gibi benim buradan çıkmama izin vermeyecektir eğer buradaysa. Ama çaldıdır o. Şöyle bir yem yapacağım kendime. Görüyorsunuz adamı kışkırtıyorum. Yerini öğrendim şu an mesela. Birazdan e, çalı koşusuyla beraber saldırıya geçecektir bana. Evet. Sağlığım yok gibi gösterdim. Halbuki sağlığım vardı. E, o yüzden her zaman sağlığınız azken sağlık basmayın gençler. Kendinizi yem yapın. Karşıdaki adam sizi kolay lokma sansın ve onu tek hamlede yutun ve maçı birinci sırada tamamlayın. Evet, son maçımızı da bitirdik. E, Skippy'yi de bin dört yüze videodan sonra atarım diye düşünüyorum.
Evet, etkinliğimizde de şu tamamlanmış. Bu arada bu etkinliği kasacağım arkadaşlar. Nedenini şöyle hemen şunları hızlı bir şekilde açtıktan sonra göstereceğim. Evet, altın oyuncum da var şu an. Güzel altınlar geliyor. Binde etkinlik bileti. Bu etkinliği kasmamın sebebi şöyle göstereyim. İlk beşe girerseniz, yüzde beşe girerseniz beş tane şişme kas veriyor arkadaşlar. Şişme kas biliyorsunuz ki oyunda tek parayla satın alınan şu an öğe halinde bulunuyor. Ve kasması, bulması gerçekten çok zor. Biz de oyuna para yatırmadan e, maçlarımızı ve oyun, oyunumuza devam ettiğimiz için etkinliğe girmeye çalışacağım. Etkinlikte zaten görüyorsunuz. Kasa masa aç, birinci sıraya yerleş, görev yap, ne bileyim e, oyuncu yani kasa hızlandır vesaire vesaire. Kolay, her girdiğiniz maçta en kötü şöyle bir yirmi otuz kasabilirsiniz. Siz de kasabiliyorsanız kasın. İlk ona girerseniz efsanevi sandık, zümrüt alet kutusu, iki tane gümüş alet ve on binde etkinlik bileti. İlk ona kaçla girersiniz? on beş binde girersiniz. yüzde beşe yirmi beş binde girerseniz zaten ilk üçe girme şansınız yok. Öyle diyeyim. Adamlar yani e, yanlış anlamayın, hayvan gibi kasa açıyorlar. Yani bir bakarsınız iki yüz bin kasa. Ben dokuz yüz altmış bin kasanın adamı gördüm arkadaşlar. O yüzden ilk üçün hayalini kurmayın ama ilk beşin hayalini, ilk onun hayalini e, çok rahatlıkla kurabilirsiniz. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Güzel konulara değindik. Ee, yine sizlere sorup danıştığım birkaç şey oldu. Onları da zaten son videoda toparladık. Videoları atlamadan izlediyseniz yorumlar kısmında zaten bana cevap vereceksinizdir. Yeni ve güzel videolarla yolumuza hız kesmeden devam edeceğiz. Bu videoluk bu kadardı. Ekranın köşelerinde çıkan videoları tıklayarak onları da izleyebilirsiniz ve hoşunuza gittiyse bu videoya da like atabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.